Selamlar arkadaşlar. Ela gözlerini sevdiğim dilber. Tabii böyle deyince bir türkü daha akla geliyor. Ela gözlerini sevdiğim dilber. Bunu işleyeceğiz. Bu kötü sesimle duymuş olduğunuz türküyü işleyeceğiz. Öbür Ela gözlerini sevdiğim dilber değil, karıştırılma olmasın. Şimdi uzun sap bağlama üzerinde işlemiştik. Notaları mutlaka edinin. ayazmuzik.com.tr adresinde notaları paylaştık. Notalar önünüzde olursa daha kaliteli ciks bir eğitim almış olursunuz. Bir bağlama ihtiyacınız varsa ayazmüzikaletleri.com satış sitemizden temin edebilirsiniz. Solfejimizi beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Artık ne diyeyim? Hadi başlayalım bakalım saz bölümünden. Şimdi dört dörtlük bir türkü. 1,5-2 porte kadar saz bölümü var. 8'lik bir Es ile başlıyor. Es, Do, re, re, la, re, la, re, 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 mi, fa, mi. Ben tavırlı yazdım. Parmak sayılarını, işte notaları böyle geniş geniş yazdım. O yüzden dikkat ediyoruz. Biraz kafa karıştıracak ama yine de toparlayacağız. Üstten boş bir Es alıyoruz her zamanki gibi. Es, do, re, re, la, re, la. Bakın 4 tane üstten mızrap geliyor. La'larda üst boş. Sonra re, Derken üçlü bir nota yazımı var orada bakın. Üst boş la, orta la, alt re. Re, re, re. Bir tane vuruyorum o re'yi komple. Sonra alttan boş iki tane. Mi, fa, mi. Yani es, do, re, re, la, re, la, re, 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 mi, fa, mi dedim. İkinci ölçüyü okuyorum. Mi, re, re, do, do, si, si. Do, do, si, do, re, do, mi, re. Kapalı sesler çok kullanacağız. Dikkat edin. Şimdi bakın. Mi, re, re, do derken do'yu üstten kapattım. Do, solü serçe parmakla kapatıp alttan bir do kararı aldım. Mi, re, re, do, do. Hemen ardından si, si. Birinci parmakla hem fa diyez 3 hem si bemol 2'yi kapatıyorum. Mi, re, re, do, do, si, si. Aldım. Niye birle aldım? Devamında gelen çırpmayı rahat alayım diye. Do, do, si, do geliyor. Bakın yine do kapattım karar. Bir kalabilir. Do, do, si, do. Bakın rahat gelebilir. İsteyen bunu 2 ile de alabilir bu arada. Yani ikinci parmağınızı da si, fa kapatabilirsiniz. Do, do, si, do. Hangisi kolayınıza gelirse ben genellikle bir öğretiyorum, bir çalıyorum. Daha kolay olduğunu düşünüyorum. Do, do, si, do. Bakın do vuruyorum. Hemen ardından yine do vurup çektim. Ardından da yukarı doğru do. Mi, re, re, do, do, si, si, do, do, si, do, re, do. Bakın re tek, do yine karar, mi, re tek. Birleştirelim. Mi, re, re, do, do, si, si, do, do, si, do, re, do, mi, re. Üçüncü ölçü. Re, do, do, si, la, la. Sekizlik çünkü. Re, do, do, si, la, la. 16 sekizlik. Si, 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 do, si, do, re, si. Ne geliyor? Re tek geliyor. Sonra karar do'yu kapatıyorum ama burada bir tarama yapıyorum. Bakın kıvrımlı bir ok işareti var. Zikzak çizmiş gibi yukarı doğru. Re deyip karar sesi kapatıp tarama aldım. Re, do, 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 do. Re, do, do, do. Tarama mızrap yapıyorum. Re, do, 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 si. İkinci parmakla si geldi. Re, do, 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 si. Bakın re, do, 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 do. Aşağıya doğru vurdum. Hemen ardından da si geliyor. Re, do, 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 si, la, la. Ters iki mızrap var. Re, do, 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 si, la, la. Sonra birinci parmakla yine Si ve fa'yı kapatıyorum. Si, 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 do, do, re, si. Az önce yaptığımız gibi. Si, si, si karar. Do kapattım. Biri sabit tutuyorum. Vurdum do'yu, çektim, si oldu. Do, re, si. Hemen ardından bu geliyor. Yani re, do, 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 si, la, la. Birle si, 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 do, do, re, si. Devamını okuyorum. Alta geçtim. Do, si, do, si, do, si, si, la, sol. 2.32'likle bitiriyor. La, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. İşte bu. Yani arkadaşlar yine do karar kapattım. Birinci parmakla da si. Do, si. Bakın aynı anda kapalı ikisi de do vur si çek. Do vur si çek. Do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la. Bakın do, si, do, si yaptım. Do, si deyince ikinci seferde ikinci parmakla döndüm. Geriye doğru gideceğim. Bu birinci parmak la'da benim ihtiyacımı görecek. Do, si, si, la, sol. Bakın la yukarı doğru vurup böyle solü de çekiyorum. Do, si, si, la, sol, la, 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 fa, sol, fa diyez 3 ve sol mızraplı la, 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 fa, sol, la. Ters mızraplar çok var. Dikkat edelim. Saz bölümünü bitirdik. Saz bölümünü bir kere ben bir çalayım, toparlamış olayım. Normalde röprizli ama bir kere çalayım. Devamını getirelim. Ondan sonra da başa döneriz. Haydi bakalım saz bölümünü toparlıyoruz. Es, do, re, re, la, re, la, re, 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 mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si. Dikkat. Do, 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 re, do, mi, re, re, tarama, do, si, la, la, si, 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 do, so, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la. Alt, alt, fa, sol, üst, alt, alt, fa, sol, üst, alt, alt, üst şeklinde geliyor. Şimdi şan bölümüne geçelim. Şan bölümünde çok zorluğumuz yok. Hatta tek tek ilerleyecek notalar, böyle kapamalar da çok fazla yok. Es, si, do, do, si, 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 do, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la.
La, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Bakın bir ölçü okudum. Diğer iki ölçü üsttekilerle aynı geldi. Direkt çalalım. Es, si, do, do, si, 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 do, re, si. Böyle kararlarla da burayı çalabilirsiniz. Ya da es, si, do, do, si, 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 do, re, si. Ama bence karar yapsanız daha güzel olur. Yakışır. Deyiş tarzı bir türkü. Kapamalar daha güzel olur. Es, si, do, do, si, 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 do, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la. Alt, alt, fa, sol, la. Alt, alt, fa, sol, la. Evet, şan bölümünün devamı Es, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, fa, mi. İki ölçü geldim. Çok zorlayıcı değil çünkü. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, fa, mi. Alta geçtim. Mi, re, re, do, do, si, si, do, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, la, si, do, re, si. İki ölçü daha okudum. Yani tek tek alabilirim istersek ya da kapamada alabilirim. Mi, re, re, do, do, si, si, do, re, mi, re, re. Böyle de olur. Si, do, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Bakın her kapı yine o son iki ölçüye dönmüş oluyor. Türkü çok zor değil. Şimdi devamı var aslında. Devamı da üstteki saz bölümünün aynısı. Şöyle bir şey yapacağım. Saz ve şan bölümünü baştan sona kadar röprizleri vesaire her şeyiyle birleştireceğim. Sizlere aktaracağım. Şimdi komplesini çalıyoruz. Haydi bakalım. Es, do, re, re, la, re, la, re, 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 mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, do, do, sol, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, si, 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 do, sol, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la, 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 fa, sol. Biraz daha ağır çalayım. La, fa, Sol, la. Başa dönüyorum çünkü röpriz var. Saz bölümünün başına Es, do, re, re, la, re, la, re, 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 mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, do, do, so, re, do, mi, re, re, do, do, si, la, la, si, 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 do, so, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la.
Şimdi şan bölümü.
Es, si, do, do, si, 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 do, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la.
Devam ediyorum.
Es, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, do, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, la, si, do, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 es, do, re, re, la, re, la, re, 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 mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, do, do, so, re, do, mi, re, re, do, do, si, la, la, si, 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 do, so, re, si, do, si, do, si, do, si, si, la, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la.
Röpriz vardı ama bilerek çalmadım. Zaten saz bölümünün de aynısı diye. Türkü size emanet. Kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle.